Benim öğretmenim iyi kalpli, güler yüzlü, kocaman yürekli, sevgi doludur. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Güzel yürekli öğretmenim, sizden çok şey öğrendim. İyi ki sizin öğrenciniz olduk. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı? Öğretmenim, bu bir şakaydı. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmene çalışıp iyi olmayı, koşup el ele vermeyi, bu güzel yurdu sevmeyi sen öğrettin öğretmenim, bizde pek çok emeğin var. İçimizde çok yerin var. Yetiştirdin hepimizi, ver öpelim elinizi.
Öğretmenim, benim için çok kıymetlisiniz. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sizi çok seviyorum öğretmenim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Okullar kapandığı için çok üzüldüm. Sizden ayrı kalmak beni üzdü. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Yüzlü öğretmenim, bir tanesin canım benim. Masallar, bilmeceler anlatırsın neler neler. Kalemimi tutamazken, kitabımı açamazken. Bir de baktım ki yazıyorum, sular gibi okuyorum.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki öğretmenimsiniz.
Öğretmenim, Öğretmenler Günü kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bizi özveriyle yetiştiren öğretmenim. Siz her şeyin en güzeline layıksınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Görüşmek üzere.